Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle periyodik tekrar eden problemler konusundan sorular çözeceğiz. Modüler aritmetik de diyebiliriz buna. Burada yeni nesil sorular, özellikle ÖSYM'nin sevdiği soru tarzlarından çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk sorudan başlayalım. Full matematik kelimesi şekildeki gibi yüz defa yan yana yazılıyormuş arkadaşlar. Burada önemli olan şu. İlk nereden başlıyoruz arkadaşlar? F harfinden başlıyoruz. Bir sonraki F harfine kadar burada kaç tane, bir sonraki F'ye kadar tam çiziyoruz. Burada kaç tane harf vardır? Burada onu saymamız arkadaşlar. Sayarsanız on üç tane harf olur. O zaman bu periyodik olarak on üçte bir tekrar eder. on üçte başa döner. yirmi altıda tekrar başa döner. otuz dokuzda tekrar başa döner. O yüzden biz tekrar eden sayıyı bulduk on üç. üç yüz doksan yedinciyi soruyor. O zaman biz üç yüz doksan yedinin içerisinde on üç kaç tane var ona bakalım. Baktığımızda otuz defa var. üç yüz doksan, bu otuz defa başa döner anlamına geliyor. Ama bizim için böyle sorularda önemli olan kalandır arkadaşlar. Kalan yedi. O zaman bize yedinci harf soruluyor arkadaşlar. O zaman full matematikte yedinci harfi bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinci harfimiz T'dir diyoruz. Geçtik. Bir sınav yapıldığı günden yüz gün sonra açıklanacaktır. Sınavın açıklanacağı gün cuma olduğuna göre sınavın yapıldığı gün hangi gündür? Şimdi birinci gün sınavın yapıldığı gün, yüzüncü gün açıklandığı gün. Açıklandığı gün cumaymış. Gün sorularında yani haftada düşündüğünüz zaman kaç gün sonra tekrar aynı gün oluyor arkadaşlar? yedi değil mi? Bir hafta yedi gün olduğu için mesela bugün günlerden cuma ise bir hafta sonra yani yedi gün sonra tekrar cumadır. on dört gün sonra tekrar cumadır. Yani gün sorularında bizim periyodik tekrar eden sayımız yedidir. O zaman biz yüz gün öncesini bulmamız lazım. yüzü yediye bölersek arkadaşlar kalanımız ne olur? iki olur. Demek ki biz iki gün önceye gideceğiz. iki gün önce. O zaman cumadan iki gün önce nedir arkadaşlar? Perşembe, çarşambadır. Bu kadar. Yapacağımız işlem bu. Geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Bir asker üç günde bir nöbet tutmaktadır. İlk nöbetini yani birinci nöbetini salı günü, bize otuzuncu nöbetini hangi gün tutar diye soruyor. Şimdi birinci nöbeti tutmuş. Birinci nöbetten otuzuncu nöbete kadar yani otuzdan bir çıkarttığınızda yirmi dokuz tane nöbet tutacaktır. Ve yirmi dokuz tane nöbette üç günde bir nöbet tuttuğu için o zaman yirmi dokuz defa üç gün geçecektir. Yani yirmi dokuz ile üçü çarpıyoruz arkadaşlar. Kaç yaptı? seksen yedi. seksen yedi gün sonrasını soruyor arkadaşlar. O zaman bugün salıysa seksen yedi gün sonra hangi gündür sorusu karşımıza çıkmış oluyor. O zaman gün sorularında bizim modumuz yani periyodumuz yedi idi. yediye böldüğümüzde kalanımız kaç olur? üç. O zaman üç gün sonraya gidiyoruz arkadaşlar burada. Salıdan üç gün sonraya gidersek çarşamba, perşembe, Cuma doğru yanıtını bulmuş oluruz. Geçtik bir sonraki sorumuza. Bir hastanede görevli olan Beyza dört günde, Merve üç günde bir nöbet tutmaktadır. İkisi birlikte ilk nöbetini Perşembe, yani birinci nöbetleri bunların Perşembeymiş. on üçüncü nöbeti hangi gündür diye soruluyor. Şimdi burada ilk önce bunları eşitlemem lazım değil mi? Beyza dört günde, Merve üç günde bir nöbet tutuyorsa bunların ekoklarını bulmamız lazım. Ekok üç ve dört. Ekokları kaç yapar arkadaşlar? on iki. O zaman bunlar on iki günde bir nöbet tutuyorlardır. Şimdi on üçüncü nöbetten birinci nöbete kadar on üçten bir çıkarttığımızda on iki tane nöbet tutacaklar. Ve her bir nöbet on iki günde bir olduğuna göre o zaman yüz kırk dört gün geçecektir. Gün sorularında modumuz da yedi olduğuna göre bunu yediye böleriz. Kalanımızı ne buluruz arkadaşlar? dört buluruz. O zaman bizim yapmamız gereken nedir? dört gün ileriye gitmek. Perşembeden dört gün ileriye gidersek cuma, cumartesi, pazar, pazartesi olur cevabımız. Geçtik. Bir şirkette çalışan uzmanlar dört ayda bir ikramiye almaktadır. kırkıncı ikramiyesini Haziran'da, yani kırkıncı ikramiye Haziran, bize on ikinci ikramiye hangi gündür diye soruluyor. İşte hangi aydır diye soruluyor. Ay sorularında periyodumuz on ikidir arkadaşlar. Çünkü bir yıl on iki aydır. Yani mesela biz şu an Ocak'taysak on iki ay sonra tekrar Ocak'ta oluruz. Yani ay sorularında da on ikiye bölmemiz gerekir. O zaman bizim şöyle yapmamız gerekiyor. Şimdi kırkıncı aydan on ikinci aya kadar kırk eksi on iki yirmi sekiz tane ne yapar? İkramiye kazanır. Her ikramiye arasında kaç ay geçiyormuş? dört ay. O zaman yirmi sekiz çarpı dört geçer arkadaşlar. Kaç yapar bu da? yüz on iki. Demek yüz on iki ay geçiyormuş aradan. O zaman ay sorularında on ikiye böleriz. yüz on ikiyi on ikiye böldüğümüzde kalanımız ne olur? Kalanımız dört olur. O zaman biz Haziran'dan dört ay önceye gidiyoruz. Haziran'dan işte Mayıs, sonra Nisan, Mart ve Şubat diyoruz. dört ay öncesi. Geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Evet, şekildeki düzgün beşgen biçimindeki pistin çevresinde hızları oranı V bir bölü V iki ikiye üçmüş. Şimdi V birimiz iki V, V ikimiz üç V'ymiş. Zıt yönde harekete başlıyorlar. Buna göre hareketlerin yetmiş üçüncü karşılaşmaları aşağıdaki noktaların hangisinde olur diyor. Şimdi ilk karşılaşmayı bulursak bakın. Şimdi V bir iki tane kenar giderse V iki üç kenar gider. Dolayısıyla ilk karşılaşma C'de olur. Bakın burada üç kenar var. üç. Burada iki kenar var. İlk karşılaşma C'de olur. O zaman bunları şöyle yazalım. İlkini bulana kadar devam edeceğiz. Birinci karşılaşma C, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı diye gidiyor bu. İkinci karşılaşma yine aynı şekilde C'den üç birim, sonuçta şöyle düşünün mesela V iki üç tane kenar gittiğinde karşılaşacaklar. O zaman üç kenar gittiğinde ne olur? B, A, E olur. Sonra E'den üç kenar gittiğinde D, C, B olur. Sonra B'den üç kenar gittiğinde D olur. D'den üç kenar gittiğinde A olur. Sonra tekrar başa döner. O zaman burada periyodumuz nedir? beştir arkadaşlar. Niye? Zaten beşgenimiz değil mi? beş tane dönerse başa gelmiş olur gibi de düşünebilirsiniz bunu. O zaman periyodumuz beş ise yetmiş üçü beşe böleriz. Kalanımız üç olur. O zaman üçüncü neydi arkadaşlar? B idi. O zaman cevabımız B seçeneği olur. Geçtik. Bir karınca on beş santimetre uzunluğundaki bir cetvelin kenarında saniyede bir santimetre sabit hızla yürümektedir. Karınca cetvelin kısa kenarına geldiğinde geri dönerek diğer yönde harekete başlıyor ve karıncanın cetvelin uçlarındaki bir sayıdan cetvelin ucuna gidip aynı sayı üzerine dönmesi bir saniye sürüyor. Arkadaşlar burada demek istiyor ki şimdi karınca buraya geldi ya, cetvelin ucuna gitti, sonra bu sayıya geri geldi, süre bir saniye. Aynı şekilde burada sıfıra geldi, köşeye geldi, sıfıra geri döndü, yine bir saniye. O zaman biz başlangıç noktasına tekrar edip kaç saniye geçtiğini bulmamız lazım. İlk önce bakın burada sıfırdan başlıyoruz on beşe kadar on beş saniye gider. on beş saniye döner. Sonra şurada bir saniyelik farkımız var. bir saniye. Bir de buradan sıfıra geldiğinde bakın buradan sıfıra geri geldiğinde buradan uca gelecek. Geri sıfıra gelecek başlangıç noktasına bir saniyede öyle geçecek. O zaman bunun bir turu arkadaşlar otuz iki saniye olur. otuz iki saniye. Şimdi altı dakika demiş. altı dakika altmış ile çarparsak üç yüz altmış saniye olur. O zaman bu otuz ikide bir başa dönüyorsa üç yüz altmışı otuz ikiye böleriz arkadaşlar. Cevabımız kaç olur? Kalanımız sekiz olur. O zaman sıfırdan sonra bu sekiz gittiğine göre ne olur? sekizin üzerinde olur arkadaşlar. Evet, geçtik diğer sorumuza. Diyor ki Şubat ayının yirmi sekiz gün olduğu yukarıdaki takvimde Ocak ayının onuncu günü hangi gün olur? Şimdi bize Mart on ikinin Mart on ikinin Salı olduğunu vermiş. Şimdi Mart'tan on iki günüm var. Şubat yirmi sekiz gün çektiğine göre Şubat'ın yirmi sekizi. Ondan sonra Ocak, Ocak otuz bir çekiyor ve onuncu gün dediği için o zaman yirmi birde buradan geliyor arkadaşlar. Bunları topluyoruz. yirmi sekiz, on iki, yirmi bir. Topla altmış bir yapar. E, gün sorularında yedide bir başa döndüğü için bunu yediye böleriz arkadaşlar. Kalanımız ne olur? dört olur. O zaman biz salıdan dört gün önceye gidersek cevabımız ne olur? Perşembe olur.
Geçtik diğer soruya. Aşağıda Ece'nin okların yönlerine göre tanımladığı işlemler verilmiş. Şimdi şöyle diyor arkadaşlar. Eğer ok yana doğruysa bu sayının iki fazlasını alacaksın. Aşağı doğruysa üç katını alacaksın. Yukarı doğruysa ok bu sayıdan altı çıkaracaksın diyor. Şimdi burada periyodik olarak tekrar eden kısmı bulmamız lazım. Bakın şuradan itibaren başa dönüyor. Yani dört tane ok var burada. O zaman biz şöyle yapalım. üç ile başlıyoruz değil mi? Önce üç ile başlayalım. üçü bakın ilk önce sağ ok var. Sağ ok ne yapıyor? iki fazlasını alıyor. iki fazlasını aldı. Sonra yukarı. Yukarı ok ne yapıyor? altı çıkarıyor. altı çıkarttık. Sonra tekrar sağ ok var. iki fazlası. Sonra aşağı ok var. üç katı. üç katı. Şimdi ne oldu bu işlemin sonucu? Şurası bir, üç ile çarptık üç oldu. Ha, o zaman bu dörder dörder gittiğinde, yani dört tane ok geçtiğimizde hep üç olacak demektir. O zaman burada dörtte bir başa döner arkadaşlar. yüz on biri biz ne yapacağız? dörde böleceğiz. yüz on biri dörde bölersek arkadaşlar kalanımız ne olur? üç olur. O zaman üçüncü üç tane işlem yapmamız gerekiyor. Yani üç tane işlem ne yaptık? İlk önce sağa gittik. Sonra yukarı, sonra sağ. Yani şuradaki üçte bırakmamız lazım. Şimdi üç ile başladık. Sağa gidince iki arttırdık. iki. Yukarı gidince altı çıkarttık. altı. Sonra sağa gidince tekrar iki ekledik. Bu işlemin sonucu kaç yapar arkadaşlar? bir olarak bulunmuş olur. Geçtik bir sonraki sorumuza. Aşağıda iki bölümden oluşan bir ışıklı tabela gösterilmiştir. Bu tabelanın üst kısmında sarı, yeşil ve kırmızı renkli ışıklar. Yani şurada arkadaşlar sarı, yeşil, kırmızı gösterilmiş. Sonra alt kısmında da kare harfleri varmış. Şimdi ışıklar üç saniyede bir değişiyor. Harfler de üç saniyede bir değişiyor. Şimdi biz şöyle düşünmemiz lazım. Burada üç tane ışık var değil mi? Sıralaması ne? Sarı, yeşil, kırmızı. Her biri üçer saniye geçerse o zaman üç çarpı üç dokuz saniye sonra ışıklar başa döner. Tamam. Sorumuzda ne diyor? yüz altmış saniye sonra tabelada oluşan anlık görüntü. O zaman dokuz saniyede bir başa dönerse yüz altmışı dokuza böleriz arkadaşlar. Ne olur? yedi saniye. yedi saniye sonra. E şimdi yedi saniye sonra düşünün, üç saniye sarı yandı. üç saniyede yeşil yandı. Sonra kırmızıya geçer. O zaman bizim üstte bir defa kesin kırmızı olması lazım. Yani şu şıklar gider. Sonra harflere bakalım. Kare kelimesi her harf üç saniye yanıp kalıyorsa dört harf olduğuna göre dört çarpı üç on iki saniyede başa döner. O zaman yüz altmışı bu sefer on ikiye böleriz. yüz altmışı on ikiye bölersek arkadaşlar kalan ne buluruz? dört.
O zaman dört saniyede hangisi yanar arkadaşlar? Bakın yine K kelimesi üç saniye yandıktan sonra neye geçer? A, yani dördüncü saniyede A yanmış olur. O zaman yukarıda kırmızı, aşağıda A, yani doğru cevabımız A şıkkı olarak bulunmuş olur. Sonra diğer sorumuz arkadaşlar. A kenar üzerinde duran düzgün altıgen şeklindeki gibi saat yönünde iki bin yirmi kez döndürüldüğünde hangi kenar üzerinde durur? Şimdi arkadaşlar bu altıgen olduğu için altıda bir başa dönecektir. O zaman iki bin yirmiyi altıya bölmemiz yeterli olur. iki bin yirmiyi altıya bölersek arkadaşlar kalanı dört buluruz. O zaman bizim için önemli olan dördüncü sıradaki harfimizdir. Şimdi bunu döndürdüğümüzde A'dan sonraki dördüncü harfi buluyoruz. A'dan sonra ne geliyor? Birinci harf B, C, D, E. Dördüncü harfimiz E olmalıdır. Geçtik. Aşağıdaki beş lambadan oluşan bir reklam panosu gösterilmiştir. Bakın bu lambalarda ne yazıyor? Radyo kelimesi yazıyor. Başa döndüğünü bulmamız lazım. Şimdi buradan bakıyoruz. Sonraki radyo nerede? Bakın sonraki radyo burada. Şöyle. Şimdi bu radyo diyor. Sonra tersten tekrar yazmaya çalışıyor. Şimdi aynısını, aynısını bulduğumuzda bakın şurayı sayalım. Burada kaç tane lamba var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane lamba var. O zaman biz bunun periyodunun sekiz olduğunu söyleyebiliriz. Yani sekiz tane lambada bir başa dönecektir. O zaman yapmamız gereken ne arkadaşlar? Bizim için neyi sormuş bu? Yanıp söndüğünde şu sırada yanan lambada bin yirmi beşinci sırayı sormuş arkadaşlar. bin yirmi beşinci lambamız sekize bölersek bin yirmi beşi sekize böldüğümüzde arkadaşlar kalanımız ne yapar? Kalanımız bir olur. O zaman bu birincidir. Birinci de nedir arkadaşlar? Birinci lambamız R'dir değil mi? Birinci lambamız R'dir. O zaman doğru cevabımız A şıkkı olur. Bir konferans salonunda A, B, C, D, E, F olmak üzere altı sütunlu koltuk üzerinde düzeni bulunmaktaymış arkadaşlar. Sonra C sütunundaki koltuklara birer sıra arayla boşluk olması koşuluyla diyor. Salondaki koltuklara aşağıdaki gibi numaralar veriliyor. dört yüz elli üçüncü numarayı bize soruyor. Şimdi biz başa nasıl döneriz arkadaşlar? Şimdi burada C bir dolu bir boş olduğu için o zaman biz burada şöyle bir altı gideceğiz. Bir daha altı gideceğiz. Başa dönecek. Kaç oldu? on iki oldu. O zaman bu şöyle düşünmeniz lazım. on birde bir başa döner. Yani on birinci ne oldu? Bakın on birinci gördünüz mü? Başa dönmüş oldu. O zaman biz dört yüz elli üçü on bire bölelim.
dört yüz elli üçü on bire bölelim. Kalanımız kaç olur arkadaşlar buradan? iki olur. O zaman kalanımız iki ise ikinci olan hangi sütunda oluyor arkadaşlar? Değil mi? Hangi sütunda oluyor? B sütununda oluyor. O zaman cevabımız ne olur? B olur. Evet arkadaşlar. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Full matematik yapmak isteyenlerin kanalı Detay Kurs'a hepinize hoşça kalın diyorum. Bizi takip etmeye devam edin. Yeni yeni videolarımız, sayısal mantık videomuz da gelecek arkadaşlar. Yeni tip sorular. İnşallah en kısa zamanda onunla da karşılaşırsınız. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın.